Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Harika Panda izliyoruz ama Harika Panda'nın diğer kanalından video izliyoruz. Heronpuppy kanalından izliyoruz. Arkadaşlar önceki Harika Panda izliyorum adlı videoma çok fazla izlemişsiniz. 145 kez izlemişsiniz. Teşekkürler. Ben de yeni videosunu koymaya karar verdim. Başlayalım.
Papi kanalında yeniden birlikteyiz ve bugün Panda ile birlikte Roblox oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci videomuz ve bugün lavlardan kaçmaya çalışacağız Panda ile birlikte.
Arkadaşlar bu kanalı yeni açtı sayılır.
Enteresan bir oyundayız. Oyunda lavlardan kaçıyorsunuz, parkur yapıyorsunuz. Burada bekleme alanında bekliyorsunuz ve belli bir süre sonra oyun sizi ışınlıyor. Zor bir oyuna benziyor. Panda ile birlikteyiz. Panda dostum, hadi bakalım dostum, yeni kanalın hayırlı olsun.
Arkadaşlar bu oyunun adını bilenler yazsın yorum kısmına.
<laughs> Sağ ol. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi Panda.
Ben hiç bilmiyorum.
Hayatta kalan kazanır. Bu iş biraz Panda için zor ama 2, 1 ve 0.
Ben oynuyorum, hiç adına dikkat etmiyorum.
Lavlar geliyor. Dostum kur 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 kur. Allah. Ağacı çıktı. Arkadaşlar oyun zor bir oyuna benziyor. Aha. Hayır. Hayır. Aa, ben aşağıdayım şu an.
Arkadaşlar ben olsam yapamazdım.
Dostum biz yukarıdayız.
Siz olsanız yapar mıydınız arkadaşlar?
Allah. Allah'ım öldüm.
Onu da yazın.
Öldüm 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 öldüm. Heronpuppy gitti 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 gitti. Panda dostum biz kazanıyoruz. Panda kazanıyor musun? Yok artık. Arkadaşlar ilk bölümde Panda kazan. Aha, Legend Pro Panda yazıyor harbiden. Bana sen benim kanalda pro oldun he. Dostum bu kanal bana uğurlu geldi. Harbiden öbür kanalda noob, burada pro arkadaşlar. Burada da böyle bekleme alanında oyun yerleri var. Burada da bunları yapıp böyle parkur yapıp eğlenebiliyorsunuz.
Arkadaşlar Harika Panda'yı tanıyanlar yazsın.
Enteresan bir oyun ya ama ben hoşuma gitti, beğendim. Evet başlıyoruz. İkinci arada bu sefer kazanayım ya.
Bir de videonun en sonunda yorum yazanların adını da okuyacağım yani.
<laughs> Koşun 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 koşun. Herkes tepeye çıkmaya çalışıyor. Aa bu basit. Bu basit. Dostum bunu herkes yapar. <laughs> Aynen. Ama sen yoksun şu an burada. Herkes tepeye çıkıyor arkadaşlar. Aa pandayı gördüm. Aa lavlara düştü.
Panda öldü.
<laughs> Pandayı lavlar yuttu. Dostum. Vay, az önce zoru kazandın, şimdi kaybettin ya. Yuh sana yuh. Evet 2-1.
Hakikaten arkadaşlar.
Kazanıyoruz arkadaşlar. 1-1 beraberlik var. Bitmedi hala.
Arkadaşlar ben bu lava oyunlarında iyi sayılırım yani.
Ha bitti. Alkış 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 alkış. Heronpuppy'yi alkışlıyoruz. Heronpuppy'yi alkışlıyoruz. Dostum ballısın. <laughs> Sen nasıl düştün orada? Dostum panik yaptım. Panik yapmaman lazım. Aha geçiyorum. Oha. En zor bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bunu yüzünü gösterdiği bir videosu da var.
Ben nereye geldim öyle? Aa yandım. Evet. Çok değişik bir haritadayız.
Onu da göstereceğim.
Bu nasıl bir şey anlamadım ya. Değişik bir şeye benziyor.
Bu da Heronpuppy kanalından ilk videosu.
Ay nasıl çıkacağız? Ay lavlar geliyor. Ay ayaklarım yandı. Çıktım.
Taraftan gideceğiz. Abi parkur yapıyoruz. Oo beyler selamünaleyküm. Tepeye çıkmış bunlar. Prolar tepede. Panda yine yok arkadaşlar. Galiba 2-1 olacak. Noob adama bakın. Adam aşağıda kaldı. Ben seni bekliyorum. Dostum. Aa, adam aşağı atladı. <laughs> O ne böyle? Aa, geliyor. Ölmedi. Adam 9 canlı çıktı. Noob adama bakın. Nasıl ölmedi o? Adam aşağı atladı, ölmedi. Dostum adam pro çıktı. Aynen. Round over arkadaşlar. Bitti. Aa ben sen yoktun ama nasıl kazanmış görünüyorsun? Oyunda enteresan şeyler oluyor. Bu sefer zor bir haritaya gideceğiz diye hissediyorum arkadaşlar. Oyun hoşuma gitti. Lava Run olarak geçiyor.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Lavlardan kaçış oyunu. Ama enteresan bir oyunmuş. Burada da mağaza falan. Aa, burada petler falan alabiliyoruz. Her zaman olduğu gibi. Başlıyoruz. Bak bu güzel garip bir şeye benziyor. Nereden çıkacağımı şaşırdım. Koşun koşun koşun. Lavlar geliyor. Herkesin hayatta kalması lazım. Aa, tuzak var orada. Düştüler. Çocuk öbür tarafa çıktı ya. Acaba onun olduğu tarafa mı çıkacaktık? Dostum o batacak şimdi izle. Bence biz batacağız ha. Ama bizim yüksek galiba onlar. Aa, o batacak. <laughs> Kanka İmran. Hadi atlaman lazım. Bu tarafa geçmen lazım. Öleceksin. Dostum bak şimdi çocuk gidecek dostum. Bak şimdi bak. Aya çocuk gidiyor. Aha gitmedi. Son 3 saniye kal. Aa. Yazık oldu. Onu kaybettik. <laughs> Arkadaşlar oyun fena bir oyun he. Harbiden. Yüksek kuleler oluyor ya. İki tane koyuyor. Oyun çok zeki. İki tane koyuyor. Siz bir tanesine gidiyorsunuz, tuzağa düşüyorsunuz. O öbüründen biraz kısa oluyor.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Ve en son ölüyorsunuz. Çok akıllı oyunu yapana bak bak. Akla bak. Dostum bunlar taktik. Aynen Pandan dediği gibi. Doğru binaya çıkmanız lazım. Onu da bulmak zor. Aga nasıl bir parkur bunları hiç yapamıyoruz ya. Çok zor yapmışlar. Tamam. Aa bak yine bu çıktı ya. Bu sefer buradan gideyim bari. Tıp tıp tıp. Tıp tıp tıp. Altına kaptım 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 kaptım. <laughs> Herkes bir yerde kaçışıyor şu an. Pandaya bakın. Panda öbür tarafa çıkmış. Biz bu çocukla başka bir yerdeyiz. Onlar şimdi çökse ben ne gülerim size. Çöker mi acaba? Bizim burası çöküyor. Yeşiller gitmeye başladı. Aa pandanın orada çöktü. Bitti. Bu arada kolay ya. Ben bunu çözdüm. Ha. Bize zor şeyler gelsin. Aha. Aa çok çocuk parkı. Dostum parkta oynayalım mı? <laughs> Ne oynaması? Şimdi lavlarda ayağımız yanacak, öleceğiz. Sen oyun... Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Çok iyi. Aa içeriden zıplıyorsunuz. Ay kimse çözemedi galiba. <laughs> Herkes zıplıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunun müziğini daha çok sevdim.
Vay. İşte ben böyle oyunları seviyorum. Aa herkes tatlırevalenin tepesine çıkmış. Bak şimdi arkadaşlar. Aa nasıl çıkmışlar? Aha. Hepsi gitti. Dostum gitti, gördün mü? <laughs> Hepsi öldü onların. Yamulup düştü. Ay Allah'ım çok değişik bir oyundayız arkadaşlar. İyi kazandım. <laughs> Heronpuppy Show.
Biz Panda'yla bu kanalda pro olduk ya. Panda harika Panda'da biz bu kadar iyi oynamıyorduk he. Dostum yeni o kanalın şansı. <laughs> Ay yeni kanalın şansı. Harbiden öyle. Şanslıyız.
Arkadaşlar bir de bu kanal kaç aboneymiş hemen ona da bakalım.
Bunlar ne böyle ya? Minik minik toplar. Bu hamburgerleri
Oo, 29.600 abone. Yani yanlış okumadıysam tabii.
ben hiçbir şey alamadım arkadaşlar. Karnım acıktı şu an. Lavlardan kaçarken acıktık. Ama bunları alamıyoruz. Bir hata var. Yememiz lazım. Ama yiyemedik. Kuleye tırmanacağız. Koşun. Ha, elması ben kapçıktım ya. Ay yanlış yerden tırmandım. Hadi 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 hadi, lavlar geliyor. Sesini duydum. Gır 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 gır. Herkes burası şimdi çökecek burası. Ne yapacağız? Aa, bir kat daha var. Nasıl çıkacağız? Dostum kaldık mı burada? Aa, ay. Ay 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 ay. Ay çıktım. Ay çıktım. Aha panda da gitti. Ay ay ay. Dostum hani şu ağzını açtın zor geldi işte. Oha kimse hayatta kalamadı. Kimse kalmadı haritada. Herkes öldü. Bu sefer zor çıktı arkadaşlar. Ne yapacaktık orada? Dostum öbür taraftan çıkacaktık. Dışında merdiven vardı görmedik tüh. Enteresan bir yer. Evden ev aç. Allah'ım bak yine kafam sıkıştı ya.
Evet.
Ya nasıl çıkacağız ya? Ha?
Evet değil de evet.
Ne garip şeyler geliyor başıma. Bak şimdi bak. Bak şimdi yine yanlış çıktım bak. Ben yanacağım şimdi bu oyunda. Heh. Heh. En tepeye çıkalım ki hayatta kalalım arkadaşlar. Elmasları toplayalım. Bunlar ziyan olmasın. Ne işe yarıyorlar bilmiyorum ama. Gur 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 lavlar geliyor. Aa iyice yükselmeye başladı. Tamam bu oyun kolay. Herkes kurtuldu galiba. Dostum hepimiz buradayız. <laughs> Bu çok zor değil. Çok zor değil arkadaşlar. Kolay oyunlarda yapabiliyoruz. Zor oyunlarda kalıyoruz gördüğünüz gibi. Ama ben sevdim. Ninja Warrior diyor. Aa Ninja. Hadi bakayım. Herkes ninja alanı konuştursun. Lavlar geliyor. Ninjalar parkura çıktı. Oo, çok da kolay değilmiş. Dönüyor bu, dönüyor. Şunu da alayım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. <laughs> Çok az kişi kaldı. Aşağıdakine bakın. Aşağıdakine bakın. Ha gayret, ha gayret, ha gayret ablacığım. Kız zıplıyor ama öldü. Kurtulması çok zor. Oo bayağı az kişi kazandı arkadaşlar. Herkes öldü şu anda. İki kişi kaldık sadece galiba. Vay heronpuppy ve isimsiz usta. İsimsiz usta. <laughs> İsimsiz usta 99. İkimiz kazandık.
<laughs>
Takipçi mi acaba? Helal olsun ikimize. Prolar. Pro ikili. Nasıl bir yerdeyiz şu anda? Çıkın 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 çıkın. En tepeye çıkmamız lazım. Aa altın bende. Dostum var ya bütün her şeyi silip süpürüyorsun ha. Aa elmas orada. Ben oradan elması alsaydım keşke. Tüh. Neyse. Neyse. Takipçimizle birlikteyiz. Hepsi takipçim çünkü join'imiz açık. Arada bir join'imizi açıyoruz arkadaşlar. Panda da geliyor.
Aa panda canım ne kadar azalmış. Dostum az önce var ya yandım. <laughs> Belli. Evet iki tarafta arkadaşlar hangimiz çökecek? İki tarafta çökmedi. <clears throat> Ya, bitmiyor. <laughs> Şekil yapayım derken gidiyordum az kalsın. Evet bunu da geçiyoruz. Bizi şöyle zorlayacak bir oyun lazım. Yalnız şunları yapamadık arkadaşlar. Harbiden yapamadık. Sonuna gittiğinizde kupa var, ödül verecek size ama harbi zor ya. Aa, top adamın üstünden geçebiliyoruz mu? Yok. Neyse oyun başlıyor. Aa parktayız yine. Playgrounds. Ben bu oyunu sevdim ha. Lav oyunları çok birbirine benziyor ama bu hoşuma gitti. Bak buradan içten zıplayacaksınız. <laughs> Çözemediler hala.
Arkadaşlar bazı lav oyunları çok kolay.
Bakayım bak hala zıplıyorlar, hala zıplıyorlar. Çökecek şimdi burası.
Bazıları
Vay hepsi gitti arkadaşlar.
kolay. Yani zor olan yok.
O aradan zıplamayı çözemediler.
Neredeyse yani. Bazıları zor çıkıyor bazen de.
Kazandık, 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 kazandık. <laughs> Beyler.
O kadar zor olmuyor ama bu çok zor.
Selam prolar.
Ama gerçekten bu çok zor.
Kaç kişi toplamda?
Yani bana göre çok zor.
7-8 kişi falan kazanmışız. Bunu da kazanıyoruz arkadaşlar. Kazanmaya devam ediyoruz. Cam eve gidiyoruz yine. Dostum hadi bakalım. Az önce burada bir tane çocuk gitmişti ya onun yeri. Bu elmasları alıyorum ama ne işe yarayacak hiç gerçekten bilmiyorum. Altınları da topluyorum. Bunlar da hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Yani bir şey yaramıyor yani söyleyeyim. Mağazasından bir şey alınmıyor. Aynı yere çıktım yine. Bak bir tarafa yine kız gitti. Bakalım şimdi hangi taraf çıkacak. Ha o gidiyor. Aa gidiyor. Aa gidiyor. Aa gidiyor. Aa gidiyor. Aa kazandı mı acaba? Kazandı galiba. Bu sefer tutmadı taktik. Ninja Warrior arkadaşlar. Tekrardan Ninja Parkur'una gidiyoruz. Tekrardan Ninja Parkur'u. Aa bu sefer farklı bir yerinden başladım. Dostum bu biraz zor ya. Aynen. Ay bunlar sallanıyormuş ya. Aha. Aa ilk daha gördüm. Geçtim. Panik yok. Evet izliyoruz. Melih'i. Aa <laughs> gitti. Oha pandaya bak. Panda sen coşmuşsun bu oyunda. Arkandaki herkes düşüyor şu anda. Panda geçti. Pandaya bak. Herkes panda izliyor. Dostum heyecanlandırma. Vay helal olsun ha. Arkandaki ikisi de düştü. Herkes düştü, sen geçtin oradan bir tek. Sen de ben geçtik sadece. Dostum biz pro muyuz? <laughs> Bilmiyorum. Galiba proyuz. Ama çok zor oyun çıktığında da gidiyoruz. Aa prison, hapishane. Aa güzel harita.
Arkadaşlar böyle videolar izlerken yeterince susmaya çalışıyorum.
Nereye çıkacağız ya? Her şey çok kısa yani. Nereye çıkalım şimdi? Çıkamadım da zaten. Çıkamadım. Çıkamadım bir türlü. Ayaklarım yanıyor. Aa çıktım.
Şunun tepesine çıkacağız. <laughs> Bütün millet burada arkadaşlar.
Geçiyoruz.
Artistlik yapayım. Artistlik yapalım dedik. Allah'ım. Oh. Evet arkadaşlar, oyun gerçekten de çok güzel ve Prison haritası da güzelmiş. Ama galiba hepimiz gideceğiz burada. <laughs> Allah geliyor. Allah'ım geliyor. Son 3 saniye beyler. Bir 5 saniye daha olsa gideceğiz galiba. Hadi kazandık. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz. heronpuppy kanalının ikinci videosu. Abone olmayı unutmayın bu yeni kanalımıza arkadaşlar.
İkinci videosu bir de Pati'den arkadaşlar.
Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Şimdi arkadaşlar yüzünü göstereceğim demiştim ya, yüzünü gösterdiği videoyu açayım. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şu an başlattım.
Ne haber arkadaşlar? heronpuppy kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yüzü şu.
Ve kanalımızın ilk videosuna da tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır heronpuppy adlı bir kanal açacağımı söylemiştim.
Görmüşsünüzdür zaten.
Ve bugün bu kanalımızın ilk videosundayız.
Şu.
Ve ilk videoda sizlere söz vermiş olduğum gibi yüzümü gösteriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir de ne gösterecektim? Yorum
Uzun zamandır benden Harika Panda'da yüzümü göstermemi istemiştiniz.
yazan kişilerin adını okuyacağım.
Abi.
Arkadaşlar geldim. Şu an görüyorsunuz zaten. Harika Panda'yı bilen, yani okuyamadığım sayı kadar like atsın yazmış. Adı Yıldız Çocuk. Bir de Captive oyunun adı yazmışlar. Hani ben şey yaptım dedim ya öğret. Ay arkadaşlar ben çekiç oyunu diyorum dedim ya, adlarını yazmışlar oyunun. Reyhan Kılıç 3 saat önce yapmış bu yorumu. Muhammed İbrahim Usta yapmış bir de. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.